Sayı olarak. Yorumlar. Bakalım TikTok'un yaş ortalaması kaçmış? on dört var. yirmi iki var. on üç buçuk ne lan? on yedi abi. İyi, on üç buçuk. on üç buçuk ne oğlum? on yedi Kardo. Ortalamaları okumaya çalışıyorum. on dört abi. on yedi abi. yedi buçuk. Lan yedi buçuk ne oğlum? Lan yedi buçuk yaşında nasıl telefonu açıp da Enes Batur'u buldun da kaç yaşında takip etmeye başladın? Onu da anlamıyorum. Şimdi iki bin tane videom olduğu için beni en baştan beri ve eski videolarımdan şu anda izlemeye başlayıp yetişen bir nesil de var. Öyle bir koalisyon da kurduk kendi içimizde. Bir de e, birlikte yedi yıldır yaptığımız için bu olayı yedi yıldır benimle büyüyen bir nesil de var. O yüzden güçlüyüz. Yani hem arkadan yedekleri yetiştiriyoruz hem de ön takımı sağlam kurduk. Merak etmeyin. Rahatımız yerinde, yerinde. Sadece güzel bir şeyler planlıyoruz. Artık gelecekte yedi gün yirmi dört saat canlı yayın yapıyorum. Of, rahatladım ya. Dışarıda yandım. Ya sizin içiniz gönlünüz açılsın diye dışarıda durmaya çalışıyorum da yandım yani. Şöyle mi dursam canlı yayın boyunca? Tavanı göstersem salak gibi. Bu sene kim şampiyon olacak ne bileyim ben. İşte genel yaş ortalaması şu anda on üç ile on